Dünkü Ganyu pull videosunu attıktan sonra hesapta kalan Primogemler bana ufaktan bir göz kırpmaya başladı. Acaba Zhongli'de elli elli kazanabilecek miyim? Bu merakla yaşamaktansa pullayıp olacakları görmeye razıyım. Ayrıca C altı Xingqiu ve Beidou'ya çok yakınız ve de kazayla dört yıldız elli ellisini kaybedip Bennett düşürürsek muazzam olur. Çünkü hesapta Bennett yok. O yüzden daha fazla dayanamayacağım. Haydi pullamaya geçelim. Evet, yok mu komedimiz?
Hadi go.
Of, çok azaldı lan. Ama harcamak da zevkli. Tamam abi. Sara, sararmadık. Mona'ya filan.
Abi Xingqiu C altı gelirse çok kıskanırım.
Dın dın dın. Umarım önümüze çıkmaz. Neyse burada herhalde Yanfei Xingqiu belli. Hızlı hızlı basacağım.
Yanfei'nin kaç oldu?
O da C dört şu an.
Bir Bennett'in patlasa güzel olacak.
Harbi ya. Bir kazayla bir Beidou'yu kaybetseydik Bennett'e.
Oldu mu ya? Hadi bakalım.
Bana da oldu gibi geliyor.
Aa, hiç ummuyordum ben.
Oba! Bak geldi.
<laughs> Öylesine söylemiştim. Aa, hayır ya.
Let's go bro. Ay bastı lan.
Hmm. Hard pit ha. Şimdi C yedi Xingqiu gelirse ayıp olur bak. Bennett'e kaybedeyim sonra yok olup gidelim buradan ve dünya birkaç saniyeliğine güzelleşsin ya. Bennett'e kaybedeyim sonra dünya birkaç saniyeliğine güzelleşsin ya.
Bravo. Çok iyi be. Çok iyi be.
Oo. Ee, Zo- Zhongli Brom.
Çok iyi be.
Sana söylemem gereken bir şey var.
<laughs> Zhongli ya.
Abi. Lanet çalıştı.
<laughs>
Da en çok şeyi merak ediyorum. Hani elli elli kaybedersem Raiden'ı garanti gözüyle bakarım. İşte kazanırsak <laughs> büyük bir problemimiz var.
Hacı.
Kazanırsan Raiden'i de kazanmak zorundasın.
Kazanırız.
Benim izlediğim adamlar elli elli kaybetmiyor.
Hmm. C sekiz Xingqiu yapacaktık.
beş mi on mu? beş mi on mu? beş mi on mu?
Ha beş on. Yok ya, biz on gidiyoruz hocam.
yetmiştesin şu an.
Aha, biz oncuyuz.
Bro. Bro ne yaptın?
Geliyor. Geliyor. Geliyor.
Çok kastı lan oyun.
Kastı.
Aha.
Allah.
Direkt ekrana şak diye çıkmaz değil mi? Oh tamam. Şimdi sıkıntı büyük işte.
Abi Zhongli geldi.
Yavaş ol.
Abi elim şu an terledi, dur çok.
Zhongli geldi.
Ah.
Sakiniz. Hadi hadi hadi. Geliyor geliyor.
Dur dur.
Hadi bas.
Oğlum çok kötü lan, adım adım yaklaşıyoruz oraya.
Kalbin atıyor mu?
Şimdi bundan sonra çıkıyor.
Elin titriyor mu?
Bundan sonra çıkıyor, merak etme.
Abi sol elim sadece şu an sürekli.
Batın bak ekranda, ekranda kocaman bir bulut görüyorsun kardeşim.
Abi de aynen şeyin banner'ı çok belli Zhongli'nin gelip gelmeyeceği bu tipi. <gasps> Oh. Korkuyorum. Çok korkuyorum. Oğlum yeter artık, çıksın, dayanamayacağım bak daha.
<laughs> Güzel güzel. Heyecanlı. Oğlum beni de geldin hadi.
Oğlum <laughs> yeter.
Ne yapıyorsun abi?
Ne cidden onda mı gelecek? Ah! <laughs> Çıkar mısın artık?
Bro.
Göster kendini bize.
Castle geldi bak. Weapon'a geldi. Bundan sonra gelmesi lazım artık.
Oğlum yeter. Gelmedi mi lan yoksa halüsinasyon mu gördük topluca?
Hacı. Hacı kalbim iniyor. Hadi lütfen artık Zhongli'mizi ver de gidelim ya.
Oğlum.
Kanka ilk elli elli'ni kazandım bence ya. Hadi be. Lütfen ya.
Yeter lan. Aga kaç oldu bu şu an? Eyvah, bu herhalde bundan sonra banko gelir.
Bro. Şu an son galiba.
Üç oldu.
Ne bu? Yes be! Go!
Helal olsun lan.
Oh!
Dedim abi ilk elli elli'ni kazandın dedim ya. Çok güzel aga.
Raiden, adios amigos. Klee, hoş geldin ekibe.
<laughs> Çok iyi, çok iyi.
Abi.
Hayırlı olsun kanka.
Bitmedi mi daha?
Güle güle kullan. <laughs> Daha bu sefer
Çok uzun sürdü bu on pull.
Oğlum bu hayatımdaki en uzun on pulldu ya.
<laughs> Evet. Kanka bir pull daha yap bunun şeyine bari. Devam devam.
<laughs> Bu nazar.
Nazar boncuğu.
Manipüle bu. C altı Beidou'ya da okeyim.
Bennett'in C yedi gelecek.
C altı Beidou. Güm.
Güzel.
Tamam, Beidou da bitti. Okey abi, let's go. Seri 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 seri. Tamam.
C altıladın ki karakteri de.
Yanlışlıkla bir şeyler oluyor. Ve pullamayı bitirdik. elli elli kazanacağımı hiç düşünmüyordum. Çünkü daha oyuna başladığım ki ilk elli elliyi kaybettiğimden dolayı <laughs> pek ümidim yoktu açıkçası. Ama şu an Zhongli ile karşınızda duruyorum. Onun haricinde artık C altı Beidou'm var. Aynı zamanda C altı Xingqiu'm. Üstüne ekibimize en sonunda Bennett geldi ve de Yanfei'miz C dört oldu. Bunlarla birlikte de birkaç tane silahımın refinement'ı arttı. Normalde bugün otuz pull atıp bırakacaktım ama pullamak çok <laughs> eğlenceli. Ben de o yüzden dayanamadım. Zhongli'ye de pulladım. Şu an Ganyu build'liyorum. Yakın zamanda videosu gelecek. Ancak Zhongli cidden çok çok sürpriz oldu. O yüzden ne materyalleri ne de artifactleri tam değil. Bu sebeplerden ötürü yakın zamanda Zhongli build videosu atamam. Ancak birkaç tane tavsiye vermem gerekirse kalkanı belli bir güce ulaştırdıktan sonra zaten fazlasıyla O P olduğu için kırılmıyor. Bu yüzden Zhongli'ye full artı full H P gidip zaten karakterin kırılmayan kalkanını iyice kırılmaz yapmayın. Elemental Burst'ün scaling'i çok yüksek. Aynı zamanda kırk enerji istediğinden dolayı partide başka bir Geo karakter olmasa da kendi kendini baterileyebiliyor. Bu sayede Shielder'dan daha çok hibrit bir şekilde hem kalkan hem burst olarak oynayabilirsiniz. Verebileceğim genel bir tavsiye bu olur. Onun haricinde umarım izlerken videoyu keyif almışsınızdır. Başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.